I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 25 Nisan 2025 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bu haftaki yamamız gene gayet güzel. Zaten geliştirici videosundan bahsettiğimiz bazı şeyler geldi. Onu da izlemediyseniz son geliştirici videosunu izlemeyi unutmayın. Bayağı önemli. BDO'nun geleceği hakkında şölene kadar ki en büyük geliştirici, pardon, en büyük gelecek içerikleri anlatan video için izleyin. Yoksa bir sürü şey kaçırırsınız. Onunla dolu bir sürü bilgi var bu yama. Onun dışında da tabii ki bir sürü şey var. Özellikle Quality of Life'lar çok çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Sınıfları tabii ki gene atladım ama her hafta kaydırmak yerine bu sefer direkt aşağıdan <laughs> başlatmaya karar verdim. Çünkü yani bir yerden sonra artık her sefer kaydırmak yoruyor insanı. Umarım beğenirsiniz bugünkü yamayı. İçerik. Ağır gemi tipi denizci balıkçılığı. Şu şeyde geliştirici videosunda söylenmişti. Ondan önce şölende de söylenmişti. Sonunda geliyor arkadaşlar. EFR Karak'a yeni bir mürettebat katıldı ve bu sayede yelken açıp balık tutmanın aynı anda mümkün olduğu görüldü. Son geliştirme durumu konuşmamızı işte geliştirici videosu dediğim gibi izleyin. Ağır gemiler için otomatik balıkçılık olarak tanıttığımız bu içerik okyanus canavarlarını avlayıp takas gibi mevcut yelkencilik içeriklerinden faydalanırken bir yandan da ufak da olsa ek gelir elde edebilmeniz için hazırlanmıştır. Bu amaçla güverte subayının otomatik balık tutma özelliği balık tutma becerisine etkilenmeyecek şekilde ayarladık. Böylece ek ayarlar yapma zahmetine girmeden eskisi gibi yelken seyrinize odaklanabilirsiniz. Ayrıca geliştirme durumu konuşma videosunda define sınıfı gruplara balık tutma olasılığı %1 olarak sabitlendirdik. Değerli bir balığı yakalama şansını tesadüfen yakalayarak balık tutmanın eşsiz zevkin yaşama olasılığının biraz yetersiz olduğunu düşünerek bu olasılığı %3'e çıkardık. Biliyorsunuz oradaki balık tutma oranı etkilenmiyordu. Sadece %1 sabitlemişlerdi bunu. %3'e çıkartmışlar. İyi olmuş. Ayrıca şu anda balıkçılık içeriklerinin rahatlıkla kullanılan belli bir derecenin altındaki balıkları otomatik olarak alan bir fonksiyon da sunmaya hazırız. Bu zaten normal balıkçılıkta var. Aynısını bu karak balıkçılığında getirecekler kısa sürede, bilginize. EFR ağır gemisine olta takımı takmak için bir yuva eklendi ve ayrıca özel donanım olan denizci kucaklayan samur olta takımı eklendi. Tabii ki bu çeviri zor, yani doğrusunu bilmiyorum. Ve balıkçılık mürettebatı artık gemiye binebilecek. Denize dayanıklı olta takımı ve balıkçılık mürettebatı teknede gemi adamı balıkçılığın tadını çıkarabilirsiniz. <laughs> Gemi adamı. Sadece Sea Otter olta oltasını donatsanız bile Sea Otter sizinle birlikte yelken açacaktır. Ancak balıkçılık mürettebatı yuvasına atanmış bir denizci yoksa orta güverte subayı mürettebat balıkçılığı aktif oluyor. Yani eğer balıkçılık şeyini koyduysanız ama mürettebat yuvası boşsa tutmayacak ona göre. Deniz samuru, olta kamışı ve balıkçılık ekibi aşağıdaki yöntemlerle elde edilir. Bir tane şey önerilen görevi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra görev zaten size yöneliyor. Görev amacı 200 karga parasının değişim bileti vermektir. Bu kadar.
Oldukça detayları da zaten burada görüyoruz. Zaten bu yani herhangi bir şekilde denizde aktif vakit geçiriyorsanız full AFK değilse ve bunu yapmıyorsanız zaten büyük bir sorun var yani. Sürekli otomatik %3 şansla hazine balığı tutacağız daha ne? Gemi astsubay balıkçılığının eklenmesiyle balıkçılığı yönetmek için mürettebat yuvası eklendi. Resimde görüyorsunuz zaten. Balıkçılık mürettebatı yuvaları eklendi. Mevcut gemi subaylarının kameraların yüzden çıkarıldı. Balıkçı mürettebatı yuvaları diğer mürettebat yuvaları ile aynı gemi istatistiklerine sahiptir. Eğer geminin ortasında olta olmadan sadece bir denizciyi donatırsanız sadece o denizcinin yetenekleri uygulanacağını unutmayın. <clears throat> Karak denizciliğinde arkadaşlar şöyle bir şey eklendi. Artık burada bir balık var. Buradaki balık ne kadar az kaldığını, işte balık tutuldu mu tutulmuyor mu onu gösteriyor. Görüyorsunuz, tutunca böyle bir animasyon oynuyor. Onun dışında bu şeyler okuyalım. Asteğmen'e balık alırken tabii ki çeviriler çok şey değil ama önemli değil. Balık avlarken balık avlama zamanı sadece asteğmen hareketi halindeyken geçer. Asteğmen sabitken geçmez. Asteğmen dediğim midshipman. Şöyle doğru çevirmemiş ama şey işte denizcilerden biri işte. Çarpma, ani hızlanma, hızlı seyir, geri çekilme, manevra, keskin dönüş, dönüş manevrası beceriyi kullanırken de balık tutma zamanı geçtiğini unutmayın. Ağır gemilerin anahtarını bırakıp tekrar alsanız bile yani dümeni balık tutma süresi sıfırlanmayacak. Denizcilik okulu öğrencisinin tuttuğu balıklar karakterin çantasına konacak. Çantanızda bir balık akvaryum varsa onu otomatik konduğunu unutmayın. Yani akvaryumu bu çarınıza alın. Sadece olta efekti uygulanan hazine balığı olursa uygulanır. Define balığı yakalama olasılığı balıkçılık becerisi artmaz. Yani mastery önemli değil burada. Ancak denizi kucaklayan bir gemi subayı oltası balık avlama hazine sınıfı grubu yakalama olasılığı %3 olarak sabitlenmiştir. Hazine sınıfı grubu hazine balıklarının ve antik kalıntı kristal parçalarından oluştuğunu unutmayın. Deniz subaylarının yakaladığı balıklar hem haftalık balıkçılık yarışması hem de balıkçılık ansiklopedisinden sayılır. Denizaltı balıkçılığıyla balık yakalasanız bile bu durum o bölgedeki balıkçılık kaynaklarını etkileyeceğini unutmayın. Aşağıdaki durumlarda balık tutma süresi sıfırlanır. Ağır gemi ekipmanı yuvasına olta takımı çıkarıldığında veya değiştiğinde, gemi rıhtımında bırakılır veya yok edildiğinde, karakter seçim ekranı geçildiğinde veya oyundan çıkıldığında, yani bu durumları yapmayın. Aşağıdaki durumlarda balıkçılık geçici olarak durdurulur. Denize kucak açan deniz samuru olta kamışının dayanıklılığı tamamen tükendiğinde, denizci yönetim penceresi balıkçılık slotuna atanmış bir denizci hastalanması durumunda ve gemi hareket etmiyorsa şekilde bilginize. Evet, haftalık balıkçılık yarışması. Öncelikle son 3 haftadır balıkçılık yarışmasına katılan tüm macera perestlere teşekkür etmek istiyoruz. Bu haftalık balık tutma yarışması artık bir etkinlik olmaktan çıkıp resmi bir içerik haline gelecek ve geliştirilmiş bir biçim maceracıya sunulacak. Çok iyi olmuş çünkü güzel fikirdi. Yani ben ne kadar sürekli balıkçılık yerimi değiştirmeyi sevmesem de bir yer bulup orada bir yıl boyunca hiç uğraşmadan tutsam bile bu şey yani insanı bir tık böyle acaba baksam mı ekstra spotlara falan dedirtiyor. O yüzden güzel içerik olmuş. Belki ben de girişirim bu şeylere.
Geliştirilen haftalık balık tutma yarışmasında daha fazla maceracının kazanmanın keyfini yaşayabilmesi için kazanmanın maksimum sayısı 300'e çıkarıldı ve maceracının rekabetçi ruhunu canlandırmak için çeşitli ünvanlar ve özel mobilya eklendi. Her hafta düzenlenen haftalık balıkçılık yarışması ilgisi devam ediliyor. Büyük rekorlar kırıp uzun yıllar gurur duyacağınız anılar birikmesi umuyoruz. Haftalık balık tutma yarışması resmi yarışma olarak kabul edilerek her hafta düzenlenmeye başlandı otomatik. Hedef balık türleri hazine, nadir ve özel olmak üzere bir adet her hafta pazar 00'da güncellenecek. Balıkçılık rehberinde. Sıralamalar hafta boyunca yakalanan hedef balığın en büyük boyutuna göre belirleniyor ve sıralamaya göre ödüller verildi. Unutmayın. Ödüller her pazar 00.20'den sonra ödeniyor. Burada da kutularda çok bir değişim yok arkadaşlar. Sadece şu yeni geldi. Bu külçe 3 çarpı dalga dediği çeviri hatası. 3 yeni dalga nişanı. Bu nişanın ne olduğunu aşağıda anlatacağım bilginize. Bir de şu title galiba yeni ama buna emin değilim. Bunu çünkü bir tık kalın harflerle yazmışlar gibi geldi ama tam da emin değilim. Şu an bakayım bir detaylı. Aynı. Tamam. Ekran yaklaşışı biraz daha netleşti. Evet, burada da gördüğünüz üzere çok bir değişim yok. Şuralara jeton eklendi. Yani nişan dediğim şey eklendi. Sadece birinci, ikinci, üçüncü ekleniyor bu nişan. Diğerlerine yok. Bu nişanda arkadaşlar işte bu dalga markasının nişanı ne dersiniz işte. Buna da böyle şeyler geldi. Gördüğüm en az takas yapılabilen şey bu. Yani BDO'da hiçbir başka takas eşyasının bu kadar az seçeneği olduğunu görmedim. Büyük ihtimal buna o yüzden sürekli her hafta yeni ekleme yapılacak. Şimdilik sadece aile başına bir kez alınan gök mavisi rengi 20 tane ile alınan bir title alıyorsunuz. 10 tane pembe Yunus heykeli, 10 tane Megalo heykeli alıyorsunuz. Bunlar aile başına bir. Bir de sonsuza kadar da bir tane verip 100G yani 10 M'lik külçe alabiliyorsunuz. Ama buna büyük ihtimal her hafta Global Lab'de yeni yeni ekleme gelecek. Çünkü yani <laughs> sadece 4 tane takas seçeneği olması ilginç. Ne kadar zor alınsa bile sır. Yani her hafta birinci, ikinci olan biri bile bayağı uzun zaman alamasa da büyük ihtimal buna Global Lab'de zaman zaman bir şeyler eklenecek. <clears throat> Balıkçı başlığı da gördüğünüz üzere şöyle yazıyor. Yunus heykeli, Megalo heykeli de böyle. Yani kocaman değiller. Hani böyle kocaman bir heykel bekliyorduysanız zindan gibi değil. Balıkçılık için faydalı güçlendirme etkisi sağlayan 3 yeni iksir öğesi eklenen dalgalar iksiri, mavi dalgalar iksiri ve koyu mavi dalgalar iksiri. Bu eşya aşağıdaki basit kimya tarifi kullanarak üretilebilir. Merkez pazarı alt limit arkadaşlar 6.25 milyon, maksimum fiyatı 25 milyon. Üretim yöntemi balıkçının atlayışı 36. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. 36 ustalık sıçraması bilmiyorum. Çağların atlayışı 36. Batmakta olan ayın gözü. Hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde bir tık denizcileri ilgilendiren bir şey.
Verdiği etkili sayayım ben. Direkt üretme yöntemlerini geçiyorum. 120 balıkçılık deneyimi, balıkçılık potansiyeli artı 2 ve balıkçılık mastery'si yani becerisi artı 50 verir. 380 dakika arkadaşlar ve 10 saniye cooldown'ı var. Bunun bir tık üst versiyonu 12.5 milyon minimum fiyatı, maksimum fiyatı 50 milyon. 120 balıkçılık deneyimi, artı 2 potansiyel balıkçılık ve artı 50 mastery ve bu 360 dakika. Ve son olarak en yüksek seviyesi arkadaşlar 37.5 milyon gümüş minimum fiyatı, maksimum fiyatı 150 milyon. Etkisi ise %30 balıkçılık deneyimi, artı 3 balıkçılık potansiyeli, balık tutma becerisi yani mastery artı 100 ve süresi 600 dakika. Yapabiliyorsanız bunu yapın, bu bayağı iyiymiş. Hatta bunun tarifine bakayım neymiş. Ya dalganın özü ve dalga iksiri 4 tane. Ha, yani yukarıdaki paşa paşa yapıyorsun. Ya da dalga özü 1 ve 2 tane mavi dalga iksiri. Aynı. Tamam, anladım. Mantık basitmiş. Haftalık balık tutma yarışmasına hedef tür olarak aşağıdaki balık türleri seçecek arkadaşlar. Hazine türünde şu balıkların hepsinden biri olabilir bilginize. Nadir balık türlerinde şunlardan hepsi olabilir. Advanced yani mavi derece şu balıklardan biri olabilir. Balıkçılık şeyinde bilginize. Yani bunların dışına çıkamaz balıkçılık yarışması. Klan Ligi. Klan Ligi kayıtlarının tutulma şekli değişti. Bu kayıt yalnızca Klan Ligi sona erdiğinde klanda bulunan oyuncu için kaydedilir. Önceden arkadaşlar katılımın sınıf kaydı şöyle yapılıyordu. İlk karakterle yapılıyordu. Artık son karakter kaydı gösterecek. Onun dışında sınıf katılımı ve uyanış durumu son karakterleydi. Onda bir değişim yok. Ama öldürme ölüm durumu anormalliği dediği ne ya? Ha, bu şey status CC atma, verilen zarar yani hasar, alınan hasar ve can doldurma miktarı arkadaşlar. İlk girişten sonra farklı bir karakter tekrar girseniz bile birikmeye devam ediyordu. Artık aynı karakter tekrar girildiğinde birikiyor. Farklı bir karakterle girerse sıfırlanıyor. Yani sizin gidip de milyon tane skorunuz var, gidip başka bir karakter girerseniz o önceki sıfırlıyor bilginizi. Eşya. Lider yani boss zırhıyla takas edildi. 100 potansiyel lider aurası sandık eşyasıyla takas edilmesi değiştirildi. İlgili kutudan boss zırhı elde ettiğinizde o boss zırhının ünvanını da elde edebiliyorsunuz. Kilometreler yeniden düzenlendi. Kilometre içeren kutuların kilometresi 100 kilometre başına bir... Ha, bu kilometre de şey ya, vefa. Mileage olarak geçiyor ya, ondan dolayı. Vefalar sıfırlanıyor arkadaşlar biliyorsunuz 30 Nisan'da, yani aylardır söylüyorlar yenisi gelecek diyorlar. Ben de söyledim artık, yani bu kadar sürede de yani gerçekten kullanmayan varsa hak ediyordur yani çöpe gitmesini. Ona göre arkadaşlar takas edin. Son 30 Nisan'dan sonra sıfırlanacak, ona göre kullanın. Aksi halde her 100 vefa 1 altı küçüğü 100 G olarak değiştirecek ona göre. Denizci çalışma belgesi maddesinin açıklaması iyileştirildi. Ürün açıklamalarında gereksiz içerikler kaldırıldı. Ürün açıklaması denizcilerin nasıl işe alınacağına dair bilgileri içererek şekilde düzenlendi ve edinim yöntemi daha kolay anlaşılacak şekilde iyileştirildi. Şunun üzerindeki açıklama değişti.
Canavarlar, Tungra Tarabeleri ve Ölüler Şehri avlanma alanının yanan yankı külleri eklendi. Bilmiyorum ne oldu. Ha pardon, yanan yankı külleri şey bu. Rezonans, dur göstereyim. Şu. Okey. Kara Tapınak Donkay Altın Omuz Kralı ile yapılan savaşta bireysel Altın Omuz Kralı'nın bölgesine ayrılmadığınız halde bölgede ayrılmış gibi yargılama olayı iyileştirildi. Görev ve bilgi. Balinos bölgesinde en çok takip eden isteklerden biri de Balinos birlikte ödevlerimizi yapalım ve Balinos birlikte ödevlerimizi yapalım istekleridir. İki görevde sadece görev adına bir ünlem işareti bulunan aynı görevlerdir. Ancak bir görev çantanız bir yuva genişleten bir eşya ile ödüllenirken diğer görev size ödül vermez. Hadi hep birlikte ödevlerimizi yapalım. Hiçbir ödül sağlamayan görevi iyileştirdi ve artık Balinos birlikte ödev yapalım görevini tamamladığında görevi tamamladıysanız veya alma süreciniz çantayı alabileceğiniz şekilde değiştirildi. Envanter slotu çanta dedi. Bunu okumuş oldum, o yüzden burayı tekrar okumayacağım, geçiyorum. Ejderha tarafından seçildi başlığı yaşam tarzı kategorisi değiştirildi. Okey. Şimdi gelelim Quality of Life'lar. Çok güzel değişimler var. Zaten geliştirici videosu bu özellik göstermişti ama başka geliştirici videosu anlatmayan şeyler de var. Şimdiye kadar saldırı gücü ve savunma ekipmanları yetenek değerlerine göre gösteriliyor. Yani yazılı AP, yazılı DP dediğimiz. Bu yöntemin çok basit ve kolay görülebilir olması avantajı vardı. Ama günümüzde kısıtlı üst savaşları veya işgal savaşları gibi hassas ayarlar gerektiren içerikle katılmak veya mevcut ayarlarla uyan optimum avlanma sahası seçmek gibi çeşitli durumlar nihai yetenek bilgisinin kontrol edilmesi daha da önemli geliyor. Özellikle DSR spotundan beri her spota potansiyel AP'ye göre gittiğimiz için, yani 1100 AP değilsen gelme, 1150 isen gel falan dediğimiz için yayınlarda da ve artık yazılı buradaki AP'nin çok önemli olmadığı diğer bonus şeylerde alınan total potansiyel AP'nin önemli olduğu için çok mantıklı bir karar olmuş. Ben çok doğru buldum bu kararı. Bu doğrultuda yetenek değeri görüntüleme yöntemi doğrudan ekipman bazlı ve nihai yetenek değeri seçebilmeniz için geliştirildi arkadaşlar. Ayrıca uzun vadeli nihai yetenek görüntüleme yönteminin ekipman yetenekleri görüntüleme yönteminden daha iyi bir görüntüleme yöntemi olduğunu inanıyoruz. Doğru. Maceracımız son yetenek görüntüleme formatına alışır ve tercih ederse varsayılan yetenek görünüm formatı son yetenek görüntüleme formatını değiştirmeyi düşünür. Bence yani direkt geçin çünkü bu potansiyel her şey dahil görmek çok daha güzel bir sistem. Hem kendi yukarıda dediğimiz gibi optimal AP'nizi öğrenmek ve şey yapmak için, ona göre ayar yapmak için, hem de ilerideki gelecek spotlarında hepsine büyük ihtimal buna bakarak şey yapacağınız için daha güzel bir yatırım.
Yani ben hala eski menüyü kullanan bir insanım ama yani bu fonksiyon geldiği anda direkt değiştireceğim, şeye geçeceğim. Bu yeni versiyona geçeceğim. Yetenek puanı gösterimi son yetenek puanına göre görüntüleme olanak tanıyan bir ayar eklendi. Yetenek değeri görüntüleme ayarlarına bağlı olarak ekipman penceresi alt kısmına avlanma alanı bilgileri, ekran sol üst kısmında bulunan yetenek değeri görüntüleme yöntemi değiştirecek. Buradaki GIF'i görmüşsünüz herhalde diye geçiyorum bu arada. Yetenek değeri görüntüleme ayarları basit kısa yol tuşları ayarlayarak kullanabilirsiniz. Ekranın sol kısmında bulunan saldırı ve savunma gücü göstergelerinin simgesi rengi gösterge ayarlarına bağlı olarak değişmektedir. Saldırı gücü ve savunma gücü fontunun rengi ırkın ek hasar seçime göre değişmektedir. Yani örneğin mesela Kamasylvia türlerine hasar seçtiyseniz buradan ona göre AP gösterecek ve şuradaki renk de ona göre yeşil, sarı, işte ne hassa ona göre değişecek. Sarı büyük ihtimal Demi-Human falan mesela. Soları tekrar kısa yol tuşlarına virgül tuşları AD olarak değiştirildi. Soları tekrar indirilmesi indirmenin tamamlandığını belirten bir mesajın görüntülenmesiyle iyileştirildi. Sohbet penceresi parti ve birim kullanıcı arayüzü iyileştirildi. Böylece kullanıcı arayüzü düzenleme gitmenize gerek kalmadan doğrudan hareket edebilirsiniz. Bunu kastediyor. Çok iyi olmuş. Güzel bir quality of life. Kilit tuşu devre dışındayken ok tuşları basıp tutarak veya sürükleyerek pencere hareket ettirebilirsiniz. Taşınan yer ancak oyunda normal şekilde çıkıldığında kaydedildiğini unutmayın. Birim kullanıcı arayüzüne varsayılan birimi belirten bir başlık çubuğu eklendi. Birim çekme simgesi parti çekme simgesi aynı simgeye değiştirildi. Birim kullanıcı arayüzü her birim üye listesi arasındaki boşluk ayarı. Birim dediği ekip ve parti şeysi, penceresi. Bağlantı noktası Fetih Savaşı sonuçları penceresi her kategoride birinci, ikinci ve üçüncü olan maceracının aile isimleri farklı renkte görüntülenecek şekilde değişim mantıklı. Bilgi görselleri ve balık görselleri simgeleri için farklı görsellere sahip olan 278 balık türünün bilgi ve simge görselleri aynı olacak şekilde değişti. Güzel olmuş. Yaşam lonca görevi simgeleri değişti. Artık lonca simgelerinde arkadaşlar şöyle hangi life olduğu belirtiyor. Çok çok iyi olmuş. Şu an inanılmaz karman çorman bir şekilde gösteriyor. Şurada life kategorisi gösteriyor. Hepsi böyle gözüküyor. Yani sanki hepsi şeymiş gibi. Aynı kategoriymiş gibi. Hepsi sanki toplamaymış gibi. Aslında toplama göre sadece şu gathering'ler. Çok kafa karıştırıyor. Çok iyi olmuş. Güzel bir quality of life daha. Sistem. Bu da çok güzel bir quality of life. Su aracı çağrılırken Elvia'nın topraklarına girme kısıtlamaları iyileşmenin yanı sıra grup ve birim statüsündeyken uçurum kuyusu yani Magnus kullanma kısıtlamasının yapısını iyileştirmek için de çalışmalar yapıldı. Maceracının oyunu daha rahat oynayabilmesi için bu tarz güncelleme yapmaya devam edeceğiz. Çok saçmayız zaten yani parti veya ekipliyken Magnus'a girememe. Artık o giriliyor arkadaşlar. Ama ben burada şeyi anladım. Burada GIF var. Giriyor. Hani sıkıntı yok ama burada gene Abyssal Magnus'a girdiğinizde daha önce olduğu gibi partinizi birini terk etmeniz gerekmektedir diyor. Ben bunu anlamadım.
Hani gerçekten anlamadım. Acaba girerken otomatik mi dışarı çıkartıyor, çıkınca geri mi bağlıyor anlamadım bu kısmı. Ama yukarıdaki yazı daha net yani. O yüzden anlayamadım. Artık bize yama geldiğini görürüz. Ama güzel bir şey. Değişim. Pardon. Dur. Yo. Bak burada diyor abi parti ekip durumunda kullanılabilir, iyileşir diyor ama hala çıkmaz gerekiyor. Ben bunu anlamadım hala. Yukarıdaki yazıyla bu aşağı çakışıyor. Ama bilmiyorum, bence gelir ya. Çünkü çok istenen bir şey ve saçma. Solara maçı sırasında tekrar oynatmanın maçı iptal etmesine neden olan sorun düzeltildi. Uzun mesafeli bir hedefe rota belirtirken ekran yenileme hızının yavaş olması sorunu giderildi. Loncalama süreci lonca sınırları içerisinde yapılamayacak şekilde değiştirildi. Düzeltmeler değiştiler. Aynı zamanda giriş butonuna basan kişi sayısı ve lonca girişi ligis kapasitesi aştığında giriş yapamayan maceracının istemcisi artık sonlandırılmayacak ancak sunucu seçim ekranı taşınacak, mantıklı. Kara Tapınak Donkai Adası kişisel girdiğinizde belli durumlarda Sabah ülkesi ışınlanması neden olan olay düzeltildi. Gamepad modu evcil hayvan özel değişim kullanıcı arayüze kaydırmanın çalışmadığı sorun düzeltildi. Gamepad modu genelinde otomatik koyma özelliği kullandığında hata mesajı alınma sorunu giderildi. Solar'ın arenası tekrarı sona erdiğinde savunma kararı kalmışsa tekrar sona erdikten sonra bir karakterde savunma kararı arayüzünün görüntülenme sorunu düzeltildi. Ay ben buna Solar'a şey dedim de neyse anladınız zaten. Solar'a deyince başka bir şey gelmiyordu aklınıza. Solar'ı tekrar sırasında anormal bir durumdayken bir karakter öldü. Durum simgesinin kaybolması sorunu düzeltildi. Odite Kalesi içe belli bir yeri engelleyen şeffaf bir nesne kaldırıldı. Rüzgar oyun yuvası alanında belli noktalarda şeffaf objenin yerleştirildiği sorun giderildi. Lonca dağıtıldığında lonca mobilyanın malikaneden kaybolma sorunu düzeltildi. Elvia'nın bölgesine ayrıldığınızda bazen ikametgahınıza yerleştirme modunuzu açmamızı veya mobilyaları görememizde neden olan sorun düzeltildi. Aşağıdaki görevlerin ön koşulları açıklamasında gereksiz bilgiler kaldırıldı. Anne güveni, sonsuz kışta yükselen anılar ve kışta kutsal alevi aramak. Hikaye nedir görevini ararken garip bir yere yönlendirme sorunu düzeltildi. Wusa Uyanış New Realm ve Maiga Uyanış New Realm sırasında silahsızken eğitim sahnesi oynarken silahların görüntülenmeme sorunu giderildi. Tek gözlü diğer yani Cyclops, Dekkian Fenrir'e avlanma alanında bebek gargoyleların belli bir mesafe ötesine taşındığı, orijinal konumlarına geri dönmesi veya garip bir görünüm sergilemesi sorunu düzeltildi. Rıhtım ve ahır gibi araçların ekipman arayüzüne, ekipman bilgisayarı arayüzünün garip bir şekilde görünme sorunu giderildi. Bu derste flüt çalarken el veya flüt pozisyonunun garip olma sorunu düzeltildi.
Kız sınıfı dediğin ne lan? Kız sınıfı herhalde şey. Şey sınıfında küçük davul çalımında davul çubuğunun görünümünün küçük veya garip bir şekilde konumlanması sorunu düzeldi. Acaba kadın karakterler mi diyor? O da olur. Neyse. Geç. Maigo sınıfının konuşma hareketi kulak bölgesinin garip görünmesi sorunu düzeltildi. Wusa sınıfının dirsek bölgesinin doğal olmayan şekilde açığa çıkma sorunu giderildi. Limandaki bazı gemilerin ekipman simgelerine tıklandığında garip bir mesajın görüntülenmesine olan sorun düzeltildi. Çayı Primal Artina Solü takarken eşya transfer ederken görüntülenen kararsız Marni yakıtı eşyalarının sayısı gerçekte tüketilen miktardan farklıydı. Bu sorun düzeltildi. Kara Tapınak gerildiğinde beceri soğuma ayarları kullanılmayan olarak ayarlanmış becerilerin soğuma arayüzünün görünme sorunu düzeltildi. Süresi dolduktan sonra tekrar edinilen geçici bir ünvan hemen tekrar kullanılamama sorunu giderildi. Güller Savaşı'nda öldürülen düşman sayısına göre uygulanan ünvanın gösterilmeme sorunu giderildi. Güller Savaşı sırasında bir sığınağı işgal ederken kurtarırken kullanıcı arayüzünün veya sesin çıkmama sorunu düzeltildi. Güller Savaşı sırasında komutlar becerisi donmuş muhafız kullanıldığında beceri etkisinin uygulanmama sorunu giderildi. Güller Savaşı başladığında önce harita arayüzünün tamamen ortaya çıkma sorunu giderildi. Sınıflar. Bu hafta arkadaşlar bu denge yamasının amacı şu anda PvE'de düşük performans gösterdiği düşünülen sınıfları, yani düşünülen kısmının altını çiziyorum, net bir şekilde iyileştirmek, böylece önceki algıları değiştirmek ve etkileri daha somut hale getirmekti. Bu daha önce bir bakıma muhafazakar bir biçimde tasarlanmış yama yöntemine bakıldığında hayal kırıklığı yaratan alanlarda iyileşmeye yönelik yeni bir girişimdi. Rakamları cesurca ayarladık. Bununla birlikte yan etkileri de göz ardı edemeyiz. Bu nedenle denge ayarlama süreci başladığında beklentilerimizi aşan aşırı sonuçlar gördüğümüzde hemen kendimizi yeniden ayarlamaya yönlendik. Bence doğru bir karar ama millet böyle her hafta başka bir çar atma metadog kafasında olduğu için biraz triggerlandı. Bence doğru bir karar. Bir hafta nerfleyip bir hafta bufflayıp sonraki hafta çok OP olduğunu karar versin nerflemek. Ama insanlar buna alışamadı çünkü CB'de bir çarı buffladığımız zor nerfliyordu ya da az nerfliyor ya da birkaç hafta sonra ya da belki birkaç ay sonra nerfliyordu. O yüzden millet bir tık zor oldu o her class bufflanan rol atanlar ama bence güzel bir karar. Keşke ama düzgün bir şekilde dengelese, o ayrı konu. Bugün tanıttığımız içerik bu sezon denge ayarlama döneminin sonuna işaret ediyor. Ancak bu tüm denge ayarlamanın tamamlandığı anlamına gelmiyor. Klaslar arasındaki dengeyi gözetmeye devam edeceğiz. Eğer düzeltilmesi gereken noktalar veya ilave iyileşme yapmaktan çekinmeyeceğiz. Ayrıca önceki geliştirme durumun konuşma videosunda belirttiği gibi işte geliştirici videosu demiştim. Sadece PvE için değil tüm PvP sistemi için uzun zamandır dikkatlice planlama yapıyorduk. İlerleyen zamanlarda maceracımızın bu konuya daha detaylı anlatabileceğimiz bir alan oluşturacağız demişler. Yani umarım dengelemeler bitmez. Her hafta gördüğümüz global böyle işte koskoca bir yığın 5-6 farklı karaktere dengeler gelmeyecek artık ama hala dengelemeler az az devam edecek arkadaşlar, bilginize.
Evet, Sahire ana silah ve ortak değişim şu beceri değiştirildi. Onun dışında Sahire uyanış arkadaşlar bufflandı gördüğünüz üzere. Berserk ana silah aktarım bufflandı. Herkes kendi sınıfını okusun diye şöyle geçiyorum. Berserk uyanış da arkadaşlar aynı şekilde bufflandı. Tamer uyanış bufflandı. Maehwa ana silah aktarım arkadaşlar. Bu da bufflandı. Maehwa uyanış bu nerf diye hatırlıyorum. Hemen bakayım. Aynen. Küçük bir nerf. Yani şunlara küçük bir nerf de şunları bilmiyorum tabii. Bunlar belki çok daha yüksektir. Bunlar belki çok daha büyük buff olarak geçer. Bunları okumadım şahsen. Sadece şu istatistiklere baktım. Evet. Valkyrie ana silah aktarım. Buff geldi. Cadı büyücü. <clears throat> Cadı büyücü ikisi de ortak aktarım, ortak aktarım diyorum. Cadı ile büyücü ikisi de biliyorsunuz aktarımları baya benzer. O yüzden çok benzer bufflar geldi bilginize. Şuradaki yazıları falan okumuyorum. Zaten yani Türkçesi çıktığında okuyacağım, o yüzden geçiyorum. Buff olduğunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Yani detayları bize hemen notları Türkçe geldiğinde bakarız. Wizard aktarım ana silah, pardon ana silah ve aktarıma ayrıca gelen değişim. Bu Wizard'a özel değişimler, unutmayın. Bunlar da buff. Cadı ana silah aktarıma gelen ayrı bufflar. Bunlar da cadı özel, unutmayın. Bunlar da buff. Striker ana silah ve aktarım buff. Oyuncuda da şu tek becerinin saldırı menzile uyacak şekilde fix geldi. Küçük bir buff, minnacık. Evet, Nova Uyanış. Bir sürü insanın inanılmaz korktuğu bir sınıf. Nova Uyanış'a buff geldi arkadaşlar. Onun dışında ana silah aktarıma da şu becerideki durum etki sadece canavarlara uygulanacak şekilde değiştirildi. Buff mı nerf mi bilmiyorum. Ama buff olma ihtimali yüksek. Onun için uyanış direkt buff. Hatta uyanışta o kadar çok değişim var ki uyanışı tekrardan yeniden yarattılar diyebiliriz. Neredeyse her beceri, işte animasyon iptali, iptal ettikten sonra şunu tıklama, işte ne kadar mesafeye gittiği, saldırı animasyon diyorum, saldırı şekli, mekaniği, CCC, PvE'de mi, PvP'de mi geçer falan her şey değişti. O yüzden Nova Uyanış tekrardan sıfırdan yaratıldı diyebileceğimiz kadar fazla değişim geldi. Artı hasarları buff da geldi. Bilginize şöyle gösterelim. Bu yamada beni en korkutan şey burada çok açık ara <laughs> Nova Uyanış. Evet, onun dışında son olarak Drakania anasıyla aktarım arkadaşlar. Buff geldi gördüğünüz üzere, sadece çok küçük bir buff geldi ama bilginize. Onun dışında spesifik olarak bu sınıflar oynası onlarda da minik minik küçük fixler var. Evet, hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onun dışında merkez bağ bakımı gelmişti bu arada bu sabah. Bu iksirlerle ilgili. O da tamamlandı. Unutmayın, bu videoyu canlı izliyorsanız. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatlarla member olup destekleyebileceğinizi, bedava desteklemek isterseniz adblock'unuzu kapatarak ya da kanalda izlemeyerek destekleyebileceğinizi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.